T yükle. Tamamdır. Arkadaşlar bu önde K Z oynatalım. Frize getir işlemler. Evet, yirmi saniye süreniz var, yapabilen yapsın. yirmi saniye süreniz var. Frize süreli friz beyler, on beş saniyeniz daha var. on beş saniyeniz daha var. Koruma yapamayanları vur kanka. altı kişi yaptı mı? Şu eleman yaptı mı? Bakıyoruz hemen. Matron yapamamışsın kanka. iki, dört, beş kişi. Evet, beş kişi kanka yapamamışsın. Son anda ayağın götün kaymış. Evet, adminlik yarışımız son hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar kaç saniyeniz var? on beş saniyeniz var. Yapabilen yapsın, her şey olsun. Evet, bir on saniye daha verdim. on saniye daha verdim. Yapabilen yapsın. on saniyeniz var. Son on saniye. Koruma yapabilenler vur kanka. Tamam, kim bu yap eleman? Ponca'ya bir puan yaz. Ponca'ya bir puan yaz.
Yolun sonuna kadar manitalar paparazzi.
Ponca'ya bir puan. Steam menü. Evet arkadaşlar, böyle Frize. Arka tele geçmeniz için on saniye, beş saniyeniz var. Arka telde gömülmeniz için, frizlenmeniz için beş saniyeniz var. Evet, frizini bozduğum gibi donmasın. Frizini bozduğum gibi donmasın. Arkadaşlar donmasınız. Oyunu anlatıyorum. Cüce deve oynayacağız. Cüce deve oynayacağız. Cüce deve oynayacağız. İç içten çıkın. İç içten çıkın. Bomba atanı vurabilirsin koruma. Bomba atanları vur kanka. Arkadaşlar bu cüce bu deve, bu cüce bu deve. T D omuzun fazla her şeye baz oynuyoruz. Kodlarım geçerlidir. Sefa'yı revleyelim. Sefa'yı revleyelim. Sefa gel buraya. Geç arkaya. Cüce arkadaşlar her şeye baz oynuyoruz. Kodlarım geçerlidir cüce. Deve. Cüce. Koruma yerinden kıpırdayanı vur kanka. Yerinden kıpırdayanı vur. Deve. Cüce. Dede. Aynen. Cüce. Dede. Vur kanka. Cüce. Ayşe. Koruma gördün mü kanka? Cüce. Dede. Dev. Dere.
Ananı satayım. Heyvan'ı revle. Heyvan'ı yanlış vurduk. Heyvan'ı revle. Aynen aynen. Heyvan'ı revle. Glove. Şunları bir glowlayalım ya. Dur kanka bir saniye. Oğlum rastgele takım verme işte. Amına kodumun ya. Evet arkadaşlar, cüce. Dede. Dev. Dere. Gördüm kanka seni, gördüm gördüm. Dede. Dere. Deve. Aha. Cüce. Deve. Cüce. Dere. Dede. Vur kanka şunu. Dede. Bu aksi şehir evle, bu aksi evle, bu aksi. Cüce. Dede. Dere. Dede. Dev. Cüce. Dede. Aha. Nasrullah şunu vur kanka. Dede. Deve. Aha. Deve. Cüce. Dede. Dere. Dede. Dev. Ayşe, Fatma Gül, Deve. Cüce. Şu şeyi de vur. Spiderman'i de vur. Spiderman'i. Dede. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Dede. Deve. Cüce. Dere. Dede. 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 Deve. Yüce. Dede. Hüce. Cüce. Dede. Cüce. Dere. Evet, Fonce iki puan yaz. Fonce iki oldu. Fonce iki yaz.